Evet Asmin, biz nereye gidiyoruz? Ne alacağız sana? Evet arkadaşlar, biz Asmin'e Elsa'lı toka almaya gidiyoruz. Asmin hadi git koş, ayakkabını giy bakalım.
Mama,
Hadi bakalım. Ayakkabılarımızı giyip çıkıyoruz. Muhammed. Muhammed terliklerini giyiyorsun ve çıkıyoruz. Terliklerini, otur otur terliklerini giy. Ne? Aa, şapkan mı çıkmış? Aa, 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 şapkası çıkmış, onu söylüyor ya.
Anne ben götüreceğim ben.
Bakayım bir Muhammed sana. Aa, Asmin bakayım bir sana. Dön bir. Prensesim. Şimdi ayakkabılarımızı giyip çıkıyoruz. Okey mi? Sana ne alıyorduk biz?
Dayı.
Ne alıyorduk?
Ayşe çek anne.
Elsalı toka, evet. Evet, Asmin'in iki tane üç tane tek tokası kaldı Elsalı. O yüzden gidip bir sürü Elsalı toka alıyoruz. Kaç tane Elsalı toka varsa hepsini alıyoruz, tamam mı?
İçeri.
Hepsini, evet. Hadi ayakkabılarımızı giyip çıkalım.
Anne.
Neyle?
Çilekli.
Çilekli mi? Hangisi? Göster bakalım bir.
Çilekli var. Çilekli.
Çilekli mi?
Çilekli.
Bakalım bir nerede çilekli?
Bak burada çilekli. Başka. Bu da.
Bu mu çilekli?
Hayır bu bu.
Bu mu?
He.
Tamam, al bakalım bu sana.
Mama da ne?
Bu da Muhammed'e. Bu da Muhammed'e. Aferin.
Anne anne olur.
Bekle bekle bekle. Şu gel gel Muhammed burada gel. Gel gel Muhammed burada. Efendim. Tamam bak.
Mama.
Ver Muhammed'e. Aferin size.
Aç.
Ne? Tamam, ilk önce parasını verelim, ondan sonra açacağım, tamam mı?
Anne mama da ne?
He?
Anne mama da.
Önce başka mama yok. Gel gel gel. Gel sana toka alacağız. Sana Elsa'lı toka almaya çıktık ya biz. Sadece dondurma alalım çıkalım, tamam mı? Tamam mı? Hadi gel gel koş gidelim, Elsa'lı tokanı da alacağız. Evet arkadaşlar, biz gidip geldik. Asmin'e böyle bir Elsa'lı toka aldık. Taç aldık. Asmin tacını göster. Gel bakalım bir. Aa, çok güzel. Bir de jelibonunu göster. Bir de gözlü jelibon aldı. Asmin açalım mı jelibonunu? Hadi aç bakalım sen. Biz de sana bakalım.
Açayım.
Açamazsan Zeynep ablası gel sen yardım et. Dur dur, Zeynep ablan sana yardım etsin mi? Tam sen aç.
Ay o zor açılıyor.
Evet. Asmin o çok zor açılıyormuş. İstersen yardım edelim sana. Ver ben açayım, ver. Ver. Aferin. Aa, Asmin açtık galiba. Çek çek. İyicene aç, iyicene aç. Aa, Asmin açamadı. Asmin açamadı. Evet. Zeynep ablası açar mısın Asmin'e? Evet. Asmin bak abla açtı. Ay bakayım bir, bakayım bir. Ay bu bildiğin göz gibi. Asmin bak. Bak damarları da var. Ay Asmin. Asmin bakalım bir. Aa.
Aslında açılıyor çok çok güzel.
Asmin ye bakalım. Güzel mi tadı? Oo, hadi bay bay yap, kapatalım. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.